Hepsiniz işçi değilsiniz, emekli değilsiniz. Ama şey olursa şöyle olur. Bu
Böylesi bir süreçte yurttaşın yanında olan ve yurttaşın hakkını savunan insan hakları aktivistleri davalarla ve tutuklamalarla sindirilmeye çalışılmaktadır. Böylesi süreçlerden geçerken İnsan Hakları Haftası'nda çeşitli eylem ve etkinlikler yapmak oldukça önemli hale gelmiştir.
Hak, Hukuk, Sağlık ve Emek Örgütleri olarak bu yıl 10-17 İnsan Hakları Haftası'nda planlamış olduğumuz programı size açıklayacağız. Önemi şuradan bizim için. Biliyorsunuz son süreçte sivil toplum alanı, bırakın daraltılmayı, neredeyse yok edilmek istenilmekte. İnsan hakları savunucularına dönük yargı tacizi, tutuklama, itibarsızlaştırma, teşhir etme, gene kurumlara dönük ya da insanların en temel haklarını kullanmalarına dönük saldırılar bir rutin haline dönmüş durumda. Türkiye'nin imzacısı olduğu İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bütün uygulamalar meşrulaşmışken hakların kullanımı neredeyse bir istisna gelmiş, ihlal edilmesi de bir normalmiş gibi ülkede yaşatılmaya çalışılıyor. Bu bağlamda Hak, Hukuk, Emek ve Sağlık Örgütleri olarak bu süreçte programımızı size okumak istiyorum. Planladığımız programı okumak istiyorum. 10 Aralık günü saat 12.30'da Sanat Sokağı'nda bütün STK temsilcilerinin de dahil olacağı çağrı niteliğinde geniş bir basın açıklaması yapacağız. Ardından aynı gün Van Barosu'nda bir resepsiyon gerçekleştirilecektir İnsan Hakları Günü'ne dair. Bu kurum temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirilecek. Özellikle içinden geçtiğimiz bu belirsiz rejim sürecinde çıkışın konuşulması, bu ihlallerle mücadelenin berraklaşması, demokratik bir ülkede demokrasinin yeniden inşasının nasıl sağlanacağı üzerine fikir ve tartışmaların yürütüleceği bir resepsiyon olacaktır bu. 11 Aralık günü saat 13'te gene Van Barosu'nun ev sahipliğinde İnsan Hakları Paneli gerçekleştirilecektir. Panelin katılımcıları sevgili Avukat Eren Keskin, sevgili Profesör Doktor Fatma Gök ve sevgili Avukat Ümit Dede olacaktır. 13 Aralık günü saat 13'te İHD Van Şubesi önünde kısa bir basın açıklaması yapılacak. Ardından tutuklu bulunan insan hakları savunucularına dayanışma kartı gönderimi gerçekleştirilecektir. 14 Aralık günü saat 15'te Van Barosu ev sahipliğinde Van Barosu İnsan Hakları Merkezi tarafından Türkiye'de yaşanan genel hak ihlalleri ve bu ihlallerin cezaevlerine yansıması ve mahpus hakları başlıklı bir sunum ve söyleşi gerçekleştirilecektir.
Yine 15 Aralık günü saat 19'da Van Barosu'nda Van Eğitim Sen Müzik Grubu tarafından müzik dinletisi gerçekleştirilecektir. 16 Aralık günü saat 13'te bütün kurumlar Van Barosu önünde buluşacaklar ve Van Gölü'nde yaşamını yitiren mülteciler için, biliyorsunuz tekne faciasında yaşamını yitiren mülteciler için göle karanfil bırakılacak ve akabinde Kimsesizler Mezarlığı ziyaret edilerek anma yapılacaktır. 17 Aralık günü saat 13 ve 18 Aralık günü saat 13-18 saatleri arasında Van Barosu Sinema Salonu'nda insan haklarının işleniş belgesel ve film gösterimleri yapılacaktır. Toplamda 10 tane film gösterimi gerçekleştirilecektir. Sizin aracılığınızla bunu kamuoyuna deklare etmek istiyoruz. Bütün yurttaşlarımızın ve STK'lardaki arkadaşların katılımını önemsiyoruz. Hep beraber bu süreçte dayanışmayla ve daha güçlü yol alabilmenin yolu bir arada olmaktan geçiyor. Teşekkür ediyorum.